Merhaba, ben Enes. İlginç ve İşe Yarar Ürünler serisinin ilk videosunu dört Ağustos iki bin yirmi yılında yayınlamışım ve tam iki buçuk yılda toplamda yirmi bölümde yüz elli adet ürün incelemişim. Bu videoda ise bu zamana kadar incelediğim bu yüz elli ürün arasında en beğendiğim ve halen daha kullandığım ürünleri sizin için seçtim. Ürün sayısı bir miktar fazla olduğu için özet olarak anlatacağım. Ürün eğer ilginizi çekerse o ürünün serinin hangi videosunda olduğuyla alakalı alt kısımda bir not göreceksiniz. Bu sayede ürünün detaylı incelemesini o videodan izleyebilirsiniz. Tüm ürünlerin linkleri ve serinin oynatma listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Beğendiğiniz ürünler olursa da aşağıdaki linkler üzerinden alırsanız bu serinin devam etmesine katkıda bulunmuş olursunuz. Son olarak gerçek indirim fırsat ve kuponları burada gördüğünüz Telegram adresimde paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Katılmanızı rica ederim. Her zamanki gibi bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi İlk ürünümüzden başlayalım. İlk ürünümüz Xiaomi'nin nem ve sıcaklık ölçer cihazı. Bluetooth üzerinden Mi Home uygulamasına bağlanıp eski nem ve sıcaklık değerlerini de görebiliyorsunuz. Her gün kullandığım bir ürün ve kafamı sağa doğru çevirdiğim zaman sürekli oradan odanın sıcaklığını kontrol edebiliyorum. Ürünün pili tam on beş ay boyunca gitti ve pilini daha yeni değiştirdim. Görebildiğiniz gibi oldukça küçük bir yapıda. Buradan nemi görebiliyorsunuz. Buradan da sıcaklığı görebiliyorsunuz. Böyle buradaki yüz ifadesi de değişiyor. Farklı modellerde sıcaklık ve nem ölçer cihazlarıyla farklı testler yaptığım zaman da en tutarlı sonucu veren bu ürün olmuştu. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman katlanabilir bir telefon tutucu, hem tripod hem monopod hem de bir selfie çubuğu olarak geçiyor. Telefonu ister dikey isterseniz de yatay olarak konumlandırabiliyorsunuz. Böyle ayağını açarak dışarıda hızlı bir çekim ortamı oluşturabiliyorsunuz. Hatta ben bunu o kadar beğendim ki bir adet daha aldım. Hem çantamda hem de burada duruyor ve sürekli aktif bir şekilde kullanıyorum. Yine bu kısmını telefona bağlayarak da uzaktan komutlar da verebiliyorsunuz. Bunun farklı markalarda benzer ürünleri de bulunuyor. Bunun en büyük avantajı bu şekilde kafasının aşağı doğru inebilmesi ve telefonun dik bulunması. Buna bir alternatif olarak da yine uygun fiyatlı ve telefonlarda veya hafif kameralarda kullanabileceğiniz GorillaPod tarzında bir ürün de mevcut. Bunun da yine seride incelemesi mevcut. Yine bir top kafa bulunuyor ve bu top kafa sayesinde istediğiniz açıyı verebiliyorsunuz ve yanında bir telefon aparatı da mevcut. Bu iki ürünü de çok aktif bir şekilde kullandığımı söyleyebilirim. Yani bunun çok pahalı versiyonları var. Örneğini hemen getireyim. Şöyle gördüğünüz gibi Joby markasının ancak neredeyse fiyat olarak bir on katı fiyatı olduğunu söyleyebilirim. Yani performans olarak aralarında on katı bir farklılık yok eğer çok ağır bir kamera taşımayacaksınız. Diğer bir ürünümüze geldiğimiz zaman çoklayıcı ve U S B prizin bir arada olduğu bir ürün. üç adet priz girişi ve altı adet de U S B girişi mevcut. bir nokta altı metrelik kablo uzunluğu bulunuyor. Ben çok fazla cihazı aynı anda şarj etmem gerektiği için bir yıldır aktif bir şekilde kullanıyorum. Malzeme kalitesi ve kullanışlılık olarak fazlasıyla memnun kaldığım bir ürün. Böyle ısınmadır veya farklı elektronik problemlerde yaşamadım. Eğer aynı anda birkaç farklı cihazı şarj etmek istiyorsanız ve bir uzatma kablosu ihtiyacınız varsa mutlaka değerlendirmenizi öneririm bu ürünü.
Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Ferm markasının akülü bir vidalama seti. Serinin on birinci videosunda incelemiştim. Bir senedir aktif olarak kullanıyorum. Küçük ama basit tarzda vidalama ve montaj işlerini yapıyorum küçük versiyonla. Büyük olanında tork ayarı da mevcut ve aküsü de çıkartıp değiştirilebiliyor. Ferm markası Hollanda menşeli bir marka. Çin malı matkaplar gibi değil. Elinize aldığınız zaman kalitesini hissedebiliyorsunuz. Küçük olan yirmi yedi, büyük olan ise on parça aksesuarla geliyor. Bu tarz bir ürüne ihtiyacınız varsa mutlaka değerlendirmenizi öneririm. Burada bir araya girmek istiyorum. Videolarımı izleyenlerin yüzde sekseni kanalıma abone değil. Aşağıdan herhangi bir ücret olmayan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok önemli. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman arkadaki masanın üzerinde bulunan suni bir keçeden oluşturulmuş mousepad. Minimalist ve şık duran bir mousepad, bir yıldır aktif olarak kullanıyorum. Yazları elinizi üzerinde tutarsanız eğer bir miktar terleme yapıyor. Ben de yaz aylarında düz bir mousepad kullanıyorum. dokuz ayda bu mousepad'i kullanıyorum. İlk modellerinde masada bir miktar kayma yapıyordu. Şu anki satılan modellerde yanında kaymamasıyla alakalı bir aparat da eklenmiş ve masada sabit bir şekilde duruyor. Çift yönlü olarak kullanılabiliyor. Sade ve şık bir mousepad, yani ben kullanırken keyif aldığım bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Hani oyuncu iseniz oyun oynama açısından çok performanslı olmayabilir. Yani mouse yağ gibi akmıyor ancak günlük kullanımda gayet benim işimi gördüğünü söyleyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman tam iki buçuk yıldır kullandığım bir termos. Üst kapağında bir derece mevcut. Buradan içerisindeki sıvının derecesini görebiliyorsunuz. üç yüz dört numaralı çelikten üretilmiş. Yani sağlığa karşı herhangi bir zararlı madde yok içerisinde. Yine bu termosta vakum teknolojisi kullanılmış. Yaptığım testlerde termosun ne kadar süre sıcak tutabildiğini görüyorsunuz. Ben genel kullanımda da içerisine koyduğum sıvıyı yani on on iki saat sonrasında içilebilir kıvamda alabiliyorum. Uygun fiyatlı olmasına rağmen halen daha tercih edilebilecek bir termos. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman yine Nalgene markasının sulukları. Bu bir sponsorlu içerik değil ancak hepsini de kendim aldım. Fazlasıyla memnun kaldığım için. Dünyada en çok satan marka bu marka sulukta. Plastik suluk kullanmakta ben de ön yargılıydım ancak bir yıldır kullanıyorum. Herhangi bir koku oluşturmadı. Çok sert bir yapıları var. Yani böyle sıktığınız zaman plastik gibi değil. B P A kullanılmamış içerisinde ve herhangi bir koku oluşturmuyor. Böyle kapakları mevcut. Kapaklar direkt buraya bağlı bir şekilde, yani kapağı kaybetme gibi bir ihtimaliniz olmuyor. Bunu sporda kullanıyorum. Bu arabada duruyor. Bunu da yine burada arkadaki masada aktif olarak her gün kullanıyorum. Son dönemde fiyatlar bir miktar yükselmiş ancak ben çok memnun kaldığım için bu videoyu eklemek istedim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman kablo gizleme aparatı. Masanın altındaki kabloları düzenlemek için daha önceden Ikea'nın farklı bir modelini kullanıyordum. Bu modelin ön kısmı daha geniş ve daha rahat bir şekilde üçlü prizlere veya kablolara ulaşabiliyorsunuz. beş kiloluk bir taşıma kapasitesi ve ömür boyu garantisi mevcut. Masanın altındaki kablo karmaşasını engellemeye yarıyor ve bence her masada olmazsa olmaz. Bu masamda mevcut. Arkadaki masada iki tane mevcut ve diğer çalışma masamda da bir adet olmak üzere bütün masalarımı aldım bu üründen.
Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Xiaomi markasının sensörlü yani fotoselli bir lambası. Bu lamba sadece karanlıkta hareket algıladığı zaman yanıyor. yirmi saniye yanıyor, sonrasında sönüyor. Ben evin arkasındaki motosikletin olduğu kısma konumlandırdım. Mıknatıslı bir yapısı mevcut. Her açıya doğru ayarlayabiliyorsunuz. Pilini de yaklaşık olarak üç dört ayda bir değiştiriyorum. Yine bir süre bu ürünü koridorda da kullanmıştım. Şu an biraz daha uygun fiyatlı versiyonunu aldım koridor için. Bu ürün de yine fotoselli ancak kendisi karanlık olduğu zaman otomatikman yanıyor ve parlaklık seviyesi olarak da diğeri kadar ortalığı aydınlatmıyor. Biraz daha gece lambası tarzında. Ancak hani uygun fiyatlı bir bu tarz bir ürün bakıyorsanız onu da değerlendirebilirsiniz. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman mini retro bir el atarisi. İki farklı versiyonu bulunuyor. Üst versiyonda biraz daha gelişmiş oyunlar oynanabiliyor. Çocuklar buraya geldiği zaman alıp mutlaka bir iki tur oynuyorlar. Ben de arada açıp nostalji yapıyorum. Bir buçuk yıldır ara ara kullanıyorum. Yani çok hor kullanılmaya gelmeyen cihazlar. Yani arada nostalji yapmak için alıp oynayabilirsiniz. Bu ürünler son bir buçuk iki yıldır oldukça popüler oldular ve ben de kullanırken oldukça keyif aldığımı söyleyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman bardak altı ısıtıcısı. Kullanırken bu kadar performanslı olacağını ve keyif alacağımı tahmin etmezdim açıkçası. Bu bulunduğum oda sabahları oldukça soğuk oluyor ve kahve hızlı bir şekilde soğuyordu. Kahvenin hızlı soğumasından şikayetçiydim ve bu bardak ısıtıcısı ile artık neredeyse kırk dakika boyunca sıcak kahve içebiliyorum. Gücünü elektrikten alan bir cihaz. Performans olarak da fazlasıyla memnun kaldım. Ekstra bir ipucu olarak bardağın üzerine bir kapak da koyarsanız kahvenin sıcak kalma süresi ciddi anlamda artıyor. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman hava nemlendiricisi. İki farklı renkte yanabiliyor bu nemlendirici. İçerisine aromatik okaliptüs yağı damlatarak kullanıyorum. Hatta şu an çocukların odasında duruyor ve neredeyse her gün kullandığım ve memnun kaldığım bir ürün. Yani uygun fiyatlı olmasına rağmen oldukça iş görüyor. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman deri bir kartlık. Bir buçuk aydır aktif bir şekilde kullanıyorum. Beklentimin fazlasıyla üzerinde ve kullanışlı bir kartlık. Şöyle şu kısımda bir mıknatıs mevcut. Böyle yaklaştırıyorsunuz. Tık diye yapışıyor. Buraya istediğiniz ismi kendiniz yazdırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir buçuk ayda epey de hor kullandım. Yani deri olmasından ötürü birkaç çizik mevcut. Ancak malzeme kalitesiyle beni şaşırtan bir kartlık oldu. on adet kart bölmesi mevcut. Şuraya da para koyabiliyorsunuz. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman dijital çizim tabletleri. İki farklı boyunu kullanıyoruz. sekiz buçuk inç ve on bir inç olmak üzere. Küçük bir pille çalışıyor. Üzerine yazdığınız yazıyı silmek için öndeki butona basıyorsunuz. Mutfakta alınacaklar listesi yapabilir veya benim gibi küçük yaştaki çocuklarınızın resim veya yazı yazmalarını sağlayabilirsiniz. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman araç bagaj düzenleyicisi. Arabanın bagajındaki dağınıklığı gidererek daha derli toplu bir şekilde durmasını sağlıyor. Bol miktarda gözü mevcut. Alırken epey araştırmıştım. Şu anda mutlu mesut bir şekilde arabanın bagajında duruyor. Hatta bir tane de almayı planlıyorum. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman neredeyse her gün kullandığım bir notebook sehpası. Kucağımıza alarak kullanabiliyoruz. Evde bilgisayarı kullanırken aktif olarak kullanıyorum. Ayrı bir telefon bölmesi de mevcut. Kaliteli ve kullanışlı bir ürün.
Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman taşınabilir L E D bir el feneri. Arabanın bagajında durması için almıştım. Aydınlatması gayet yeterli seviyede. Bastığınız zaman yandan aydınlatıyor. Buraya bastığınız zaman da karşı tarafı aydınlatıyor. Pilli olmasından dolayı bir miktar çekinmiştim. Ancak kızıma verdim ve bir yaz boyunca neredeyse her akşam kullandı ve pili ancak bitti diyebilirim. Yani acil durumlarda aydınlatma sağlamak için uygun fiyatlı olmasına karşın epey aydınlatıyor. Bu ışık da yaklaşık on beş yirmi metreyi çok rahat bir şekilde aydınlatabiliyor. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Opinel markasının mini bir çakısı. Bu çakıyı her gün kullandığımı söyleyebilirim. Kargodan gelen paketleri bu çakıyla açıyorum ve hani bu zamana kadar bir yıldır hiç bilemedim. Şöyle gördüğünüz gibi yani çok minik bir çakı. Yani bu çakıyla meyve de soymuşluğum oldu. Bu kadar süre içerisinde hiç körelmemesi ve halen daha keskin olması beni epey şaşırttı. Şöyle gördüğünüz gibi direkt anahtarlığında takılı ve sürekli yanımda duruyor. Şu kısımdaki logo bir miktar silinmiş. Fransız markası bu. Dünyadaki en çok satan çakı markalarından birisi Opinel. Yani küçük olduğuna bakmayın, gerçekten çok keskin bir çakı. Şöyle hatta burada bir miktar bantlar buraya yapışmış artık. Sürekli bant kestiğimden dolayı. Yani bu çakı tam olarak önemli olan boyu değil, işlevi sözünün şekil bulmuş hali diyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman yine burada anahtarlığımda bulunan L E D Laser markasının bir küçük lambası. Yaklaşık olarak bir yıldır aktif bir şekilde kullanıyorum. on dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinden beri. Pili daha yeni bitti. Epey de gördüğünüz gibi çizilmiş sürekli anahtarlıkla birlikte taşındığı için. Açma kapama butonu yok. Böyle sağa doğru çeviriyorsunuz ve direkt otomatikman yanıyordu. Şu an pilini değiştirmem gerekiyor. yirmi lümenlik bir parlaklığı ve yirmi metre yakında bir aydınlatma sunabiliyor. Yine I P X dört sertifikası mevcut. Yani su sıçramalarına karşı da dayanıklı. L E D Laser markası da genel olarak Alman menşeli bir marka ve yani fener açısından fenerleri de çok kaliteli. Özellikle bu tarz anahtarlıkta bulunduğu için çok fazla kullanıyordum. Telefonların ışığı var tamam, ancak bu direkt böyle anında sağa doğru çevirip açarak çok pratik bir şekilde kullanım imkanı verdi ve kullanırken gayet keyif aldığım bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Anker markasının iki powerbank'i ve kablolu olarak kullandığım hazır kendinden kablolu bir powerbank. Görebildiğiniz gibi Lightning, Type-C, micro U S B gibi tüm girişler mevcut. Yine burada kablolu olarak da ekstra çıkış konumlandırılmış. on bin miliamperlik bir gücü mevcut. Arabada kullanıyorum ve acil durumlarda fazlasıyla işimi gören bir ürün oldu. Burada da evde kendim kullanmak için çantamda Anker'in on bin miliamperlik modelini, evde ise yirmi bin miliamperlik modelini kullanıyorum. Küçük olan on iki watt, büyük olan da on sekiz wattlık hızlı şarjı destekliyor. Ekstra olarak yine serinin on sekizinci videosunda şarj göstergeli versiyonunu incelediğim Baseus marka kabloların da Type-C, Lightning ve micro U S B olarak farklı versiyonlarını kullanıyorum. Fiyat performans olarak tercih edilebilecek kablolar. Yine açıklamalar kısmına linklerini de ekliyorum. Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Anker markasının dört çıkışlı bir hızlı şarj başlığı. Bu başlığı hatta size şuradan göstereyim. Tam olarak şöyle masanın şu kısmında bulunuyor ve her gün aktif olarak kullanıyorum. üç adet tip A ve bir adet de tip C çıkışı mevcut. Toplamda altmış beş wattlık şarjı destekliyor. Masada da oldukça şık duran bir cihaz. Aynı anda birçok farklı cihazı şarj edebiliyorsunuz. Burada maalesef ben aldıktan sonra fiyatı epey miktarda arttı. Ancak bu şekilde bir ürüne ihtiyacınız varsa mutlaka değerlendirmenizi öneririm.
Bir diğer ürünümüze geldiğimiz zaman Rostek markasının kablolu bir kulaklığı. Bu seride incelediğim fiyat performans olarak ses kalitesi hem de malzeme kalitesiyle, mikrofonuyla ve sert taşıma kılıfıyla en iyi kablolu kulaklığın bu olduğunu söyleyebilirim. Ben sürekli çantamda bir adet kablolu kulaklık bulunduruyorum. Şu anki fiyatıyla alıp da yedekte bulundurmanızı önerdiğim bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Son ürünümüze geldiğimiz zaman ise U F O'nun bir ayak ısıtıcısı. Tam olarak şöyle şu kısımda gördüğünüz ayak ısıtıcısını tam iki bin yirmi yılının Kasım ayından beri aktif olarak kullanıyorum. Bu odayı ben klimayla ısıtıyorum ve normalde odayı ısıttığım zaman da ayaklarım ısınmıyordu. Bu ürünü aldıktan sonra klimayı daha az çalıştırır oldum. Hayatıma bir konfor kattı diyebilirim bu ürün. Yani ilk olarak ayaklar ısındığı zaman gerçekten insanın vücudu tamamıyla ısınıyor. üç kademeli bir şekilde kumandası üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. İyi ki almışım dediğim bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa mutlaka değerlendirin. Serinin buradaki gördüğünüz videosundan daha detaylı incelemesine göz atabilirsiniz. Video epey uzun oldu. Helal edin. Tüm ürünlerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.